Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kanalımızın ilk videosu ve e, son tur olarak e, ilk yarış videomuzu koyacağız. E, ve F bir iki bin on dördü tanıtacağız. Bugün F bir iki bin on dördü bir kısa bir ilk ön izlenim yapmayı düşündük. Evet, oyunda gördüğünüz gibi oyuna girdiğinizde beş adet e, bölüm bulunuyor. Grand Prix girdiğiniz zaman herhangi bir marka seçip e, yarışlara girebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi pilotlar var. Lewis Hamilton ve Nico Rosberg gibi. Evet, bu yıl Nico, e, pardon, Lewis şampiyon oldu. Çifte dünya şampiyonu oldu bu arada. Ve, e, buradan kariyere gidip işte kendinizi test edebiliyorsunuz. Sezon içi olaylar ve kariyer ve, e, multiplayer kısmı zaten anlatmaya gerek yok. İşte split screen özelliği var. Bu güzel. Bu split screen'da ekranı ikiye bölüyorsunuz. Bilgisayarınıza iki kontrolcü takıyorsunuz. Klavye ve şey olabilir, e, gamepad olabilir. İki kişi ekranı ikiye bölerek yarışabiliyorsunuz. Daha sonra online'a da değineceğiz ve online'da da oynayacağız. Evet, multiplayer kısmı böyle ve Proving Grounds pek telaffuz edemiyorum ama burada, e, senaryo modu ve işte Time Attack ve Time Trial var. Time Trial'da, e, kendinizi geliştiriyorsunuz. Pist üzerine çıkıyorsunuz ve, e, kendinizi test ediyorsunuz. En kısa sürede hani sürekli bir test içindesiniz orada. Time Attack'ta da belirli bir sürenin altında pisti dönmeye çalışıyorsunuz. Yani kendinize hedefler koyuyorsunuz. Senaryo modundaysa mesela iki bin on dört yılı içerisinde, e, sezonda o ana kadar olan olaylardan esinlenerek, e, o olayları yaşatıyor size oyun. Ve size birinci olun demiyor. Mesela beşinci olun diyor. Hamilton'ı geçin diyor veya işte Kimi Raikkonen'i geçin diyor. Böyle görevleri var. Biz time trial yapalım oyunu tanıtmak adına. Evet, burada gördüğünüz gibi markalar var. Yanlış hatırlamıyorsam on bir adet marka var. Takım var daha doğrusu diyelim. Bu yıl Mercedes şampiyon oldu. Biz Red Bull. Evet, Red Bull iyidir ya. R B on. Evet. Burada gördüğünüz gibi pistler var. Ee, yarısından çoğu Avrupa'da ve gördüğünüz gibi pistlerimiz böyle. Ka-, e, tam yarışacağınız zaman kaç tur, kaç kilometre ve, e, ne kadar o ana kadar tur attığınızı görebiliyorsunuz. Ee, biz Monaco'dan başlayalım. Sevdiğim bir pisttir Monaco.
Evet. Küçük bir pist üzerinde ön izleme gösteriyor bu arada bize oyun. Geçelim. Evet. Güzel bir animasyon. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi iki adet ekran bulunuyor. Sağ ve sol yaparak buralara gelebiliyorsunuz. Şimdi önümüzdeki ekranda tıkladığınız zaman, onay, onay tuşuna bastığınız zaman üç farklı seçenek geliyor. İşte o ana kadar atılmış en iyi tur, e, hava şartlarını görebiliyorsunuz ve arabanın üzerinde ayarlar yapabiliyorsunuz. Mesela aerodinamik. Aerodinamikte eğer aerodinamikleri e, downforce yaratmayacak, yani yere basmayacak şekilde yaparsanız aracınız hızlı gider ama viraj içinde işte yavaş dönme veya kaymalar olabiliyor. Bunu dengeli bir şekilde kurmak lazım. Fren ağırlığının yüzdesi nerede olacak? Mesela fren yaparken fren diskleri yüzde elli iki arka taraf sıkacak, yüzde kırk sekiz de ön taraf sıkacak. Frenlerin büyüklüğü gördüğünüz gibi ve frenlerin, e, sizin basma gücünüze göre ne kadar olduğunu belirleyen bir kuvvet var burada bir de. E, ama frenleri ne kadar büyük yaparsanız aracın ağırlığı artacaktır ve bu size dezavantaj olarak geri dönebilir. Ve, e, ağırlık ayarı. Ön taraf keskin olsun diyorsanız ağırlığı öne verebilirsiniz veya yere basan bir araç istiyorsanız, ben şahsen arka tarafı tercih ediyorum. Ve süspansiyonlar zaten aracın yüksekliğini, alçaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Eğer aracınızı çok alçak yaparsanız yere sürtüyor belli bir hızdan sonra. Ve alignment lastik açıları. Bununla, e, ön iki teker ve arka iki teker olmak üzere gördüğünüz gibi dört kısımda, e, açılarını değiştiriyorsunuz. E, virajlarda yani lastik karşıdan baktığınızda dışarıya doğru biraz açılı duruyor. Ve virajlarda size avantaj sağ-, sağlıyor. Ama bu düz, düz pistlerde Monza gibi, e, Spa-Francorchamps gibi pistlerde biraz dezavantaj yaratabiliyor. Evet, ilk turumuza gitmeden önce evet, Engineer Stop'tan mekanikerlerin işte buradan ayarlara gidip, e, oyun içinde size işte sürücü asistinden fren yardımı işte açabiliyorsunuz. Ne kadar olacağını belirleyebiliyorsunuz. İşte A B S ayarı, e, direksiyon yardımı bu steering assist, traction control, traction control ise çekiş kontrolü anlamına geliyor. Yani aracınızın virajlarda daha, e, fazla kaymasına sebep olabiliyor kapandığında ama aracın hakimiyeti sizde daha fazla oluyor.
Dynamic Racing Line ise e, pist üzerinde nerede durmanız gerektiğini gösteriyor. Bu yeni başlayanlar için güzel bir seçenek. Oyunu sevmeleri adına. Bunu isterseniz biraz alıştıktan sonra e, sadece fren noktalarında yapabilirsiniz. E, veya kapatabilirsiniz. Ve üç D ve iki D olmak üzere yani e, virajlarda karşınıza bloklar çıkıyor. Bunu göreceksiniz birazdan. Şimdi her yerde açalım bunu. E, manuel vites, manuel ve destekli vites var bir de. Destekli vites ise virajda kaçıncı viteste olmanız gerektiğini gösteriyor. Ve otomatik vites. Pit assist, e, pit çıkışlarına, pit çıkışlarındaki virajlarda e, rahat dönebilmenizi sağlıyor. Kontrol oyunda, e, bilgisayarınızda oluyor ve e, hata yapmamanızı sağlıyor. Pit kamerada o kadar önemli değil. E, pit stop yaparken farklı açılara açılara gösteriyor size. E, yavaştan oyuna girelim. Evet, go track diyelim. İlk turumuz olduğu için hız turu olmayacak bu. Evet, birazdan virajda önümüzde üç D bloklar. Evet. Gördünüz bunu. Eğer bunu üç D değil de iki D yaparsak sadece renkleri göreceğiz viraj üzerinde. Evet, burada da gördüğünüz gibi virajlarda hafif sarı veya çok hızlı giderseniz kırmızı görünüyor. Biz antrenman turu olduğu için şey yapmadık. Çok hızlı bir tur atmıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada da bunu kapatırsak eğer gördüğünüz gibi arka planda artık hiçbir destek yok.
Evet, Monaco pistimiz de böyle ve bir hız turu atalım, evet. Evet. Çizgi dışına çıktık maalesef. Bu hız turu olmaktan dışarı çıktı. Ve önde giden ise benim attığım en iyi tur. Kamera açıları da bu şekilde. Evet, oyun genel olarak bu şekilde ilerliyor. Daha sonra yarış videolarımızı da atacağız. Ee, ben tek başıma da olmayacağım. Çift görüntü yapacağız yarış, yarışırken. Ee, kanalımıza gelirseniz mutlu oluruz. Biz e, tek bir konsept üzerinde yoğunlaşmak istedik. Bu da yarış konusu oldu. Ee, kanalımızda genellikle işte bildiğimiz gibi yarış videoları, e, online yarışlar. Tabii ileride büyürsek e, gruplar kurarak güzel, eğlenceli vakitler geçirebiliriz. Neden olmasın? Evet arkadaşlar, e, son turun ilk videosuyla karşınızdaydık. Hepinize iyi günler.